Selam insanoğulları, bugün sizlerle birlikte Minecraft Man... Dur lan. Oğlum bunlar niye ejderhayı öldürüyor? Selam insanoğulları, bugün sizlerle arkadaşlarımla beraber Minecraft Pocket Edition'da on beş dakikada oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Her başarısız olduğumuzda ise seed tekrardan yenileniyor ve tekrardan deniyoruz. Bu bugüne kadar çektiğimiz en iyi video. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. yüz abone olmamıza çok az kaldı. İyi seyirler. Planımızı şekillendirmek için ilk önce etrafı birazcık keşfetmeliydik. Rune portal mı görüyorsun sen? Bende gözükmüyor. Abi sen demirciye git. Ee, ben Runic portala bakacağım. Gemi var mı diye bakar mısın Yasin?
Tamam, ben arkaya bakarım.
Abi o zaman süreyi başlattım hızlı.
Hadi bak.
Abi ben Runic portala gidiyorum, şeye bakacağım. Bakayım ne var.
Ne abi?
Ne oldu?
altı tane elmas, beş tane obsidyen var.
Oha!
Oha!
Abi dur, Runic portaldan hiç obsiden çıktı.
Oo, bu ne?
Sen kaç tane obsiden var dedin?
beş.
Abi gel direkt gel direkt gel. Direkt cehenneme gidebiliyoruz.
Sen ciddi olamazsın, oha!
Direkt gidebiliyoruz abi cehenneme.
Abi harbiden öyle. Lan golem mi keseydik?
Ama
Kalkan falan yok.
abi golemi keselim mi?
Sana kazması da sen şey at.
Denizde hiçbir şey yok mu Yasin? Denizde bir şey var mı?
Bulamadım bir şey.
O zaman geri dön, geri dön. Köye geri dön.
Atsana bana onları. At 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 at.
Vurulmuyor goleme.
Lan. Heh.
Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Gitti.
İnternetim gitti.
Herkesin mi interneti gidiyor anlamadım.
A abi benim bir anda gitti.
Tamam öldü.
Kaç demir?
Ve üç ne?
Abi ne ne?
Abi bu kadar az niye çıktı ya?
Abi kaç elmas vardı?
Ya kötü oldu.
Kalkana, kalkana gerek var mı? dört, dört kaldı. Bir, bir tane kılıç yaptım.
Atsana, kazma yapacağım elmaslarla.
Al.
Demirlerle herkes kendinin kalkan yapsın. Taş isteyen yok ya.
Aa ben kazma yaptım demirle.
Lan elmas yaptık ya kazmayı.
Yanlış.
Neyse.
Yanlışlıkla var.
Yatak toplayıp hemen cehenneme gel.
Kaç tane?
Ay, dört tane yatak yeter.
İçinde altın var, onları almayı unuttum, siz alırsınız.
Haklısın. Hemen alıyorum.
Ben şu çankları fulleyeyim, bakalım ne göreceğim.
Hızlı mı anlayamadım. Abi şu an hiçbir şey yok etrafta. Bu speedrunlık seed diye girdik.
Tamam sen.
Abi biraz etrafta gezinelim.
Lan. Oğlum bak. Lan.
Vardır illa ya. Aa Fortress var, Fortress var.
Fortress'ım var.
Gel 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 gel. Girelim, Fortress'a girelim.
Aa buldum buldum.
Aklıma tam gelecek zamanı buldum.
Yardım yardım yardım. Sen de al biraz. Ateş etmesinler.
Aa öldüm.
Aa eşyaları ben aldım. Aa öldüm. Abi hemen eşyalar eşyalar kaybolmadan git al.
Geçiyorum.
Aa ben de Bastion arayayım bari. Yok ki etrafta başka bir şey.
Eşyaları buldum.
Lan lava düştüm. <laughs>
Lava mı düştü?
Ha. Hayır. Ateşte yanmadın değil mi?
Spawner'da, Spawner'da yok.
Öldüm.
Eşyalara bakın, ben şey yapayım.
Hani spawner'da yok.
Ee, çankları fulleyip bakayım şeylere.
Blaze Rod var. Ah. Yataklar vardı bende. Arkandaydım.
Aa internet yüzüne yine öldüm ben.
Bir şeyi keşfedelim.
Aa aynen bir şeyler keşfedin abi. Amaç şey değil şu an, bitirmek değil. Bir şeyler keşfedin.
Eşyalar neyse.
Hayır Yasin. Lava düştü gözümün önünde.
Oyun beni çıldırtacak.
Abi tam speedrun'lık değil.
Abi oyun dondu. Benim oyunum donmuşken arkadaşlarım tabii ki de boş boş durmadı. Şu anki gösterdiğim videodaki Bastion'ı buldular. Artık haritayı keşfettiğimize göre yeni bir plan kurabiliriz. İlk planımız olan etrafı keşfeti tamamladık. Yeni planı basitçe anlatmam gerekirse demir golemi öldürdüğümüzde beş demir çıkarsa bir kazma iki kalkan yaptıktan sonra ben Bastion'ı yağmalamaya gideceğim. Eğer çıkmazsa kazmayı elmastan yapacağız ve yine ben Bastion'ı yağmalamaya gideceğim. O zaman ikinci denemeye hazır mısınız? Baş hızlı. Vurmayın.
Ah pardon pardon pardon.
Abi ben direkt demir demir golemi kendime targetlayacağım, sen öldürürsün.
Önünde bir tane var senin. Ahmet önünde bir tane var.
Bir tane daha crafting yaptım ya. Tamam. Bu kadar.
Elmas ka- elmas kılıç yap hızlı.
Tamam yaptım yaptım.
Hadi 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 hadi.
Helal. Kaç demir?
beş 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 yes.
Tam tam tam.
Bir lan.
Üçünü bana at, üçünü bana at.
Kalkanı at.
Kalkan yapmayacağım ben. Ben kazma yapıyorum.
Oraya.
Al bunu Yasin'e verirsin.
Tamam.
Aa, çiftçi şeyleri, samanları kırmış. Yemek yok.
Ya onu erken hareket etmemiz lazım.
Ahmet hemen gidelim.
Bak topla.
Yatak. Tamam. Kaç tane lazım?
Ahmet ben geldim, sana gelmedi mi?
Sana vermeyeceğim Ahmet, hemen o zaman atarım.
Bastion ne tarafta? Sıfıra dedim, bu tarafta. Gördün mü Bastion'ı?
Lan şunu bir türlü yapamadım. İnşallah yataklar düşmez.
Lan ben niye yanıyorum? Lan! Ya internetimden dolayı ölüyorum ya. Saçma sapan şey ya.
Ne bileyim ben.
Var abi.
Kim arkadan mı? Ee, nerede?
Abi Besçin bu tarafta. Şuradan blok kazıp yukarı giriş yapacağım inşallah.
Abi oyun donuyor. Oyun kasıyor. Kasıyor. Öldüm ben. Ya şu altın bot giymeyince senin peşinden koşan okçu var ya. Bunu öleceğim.
Bak yine bak. Abi internet yeter ama ya. Yasin'i gördüm, Yasin'i gördüm. Ya
Gördüm birini. Kim? Mahmut mu o? Mahmut o.
Mahmut.
Yasin, bloğun var mı? Bloğun var mı? Hızlıca at.
Bak.
Ölüyor.
Ölme lan.
Öldü.
Lan öl seni pislik. Öl. Ah öldü. Ah.
Ama yapacağım.
Abi yetenek değil. Hepsi birazcık da şans gerekiyor.
Sıfırlıyoruz abi. Başka çare kalmadı. Ana menüye döndüm.
Ne oldu lan? Ben niye
İnternetimin çekmemesi beni gıcık ediyordu. O yüzden internetim çeksin diye farklı bir yere geçtim. Başlattım ben süreyi. Hadi.
Hadi siz
Hazırı? Bloklayacağım zaten.
Çok iyi.
dört.
Allah'ım yarabbim ya.
Sana yemeğini atıyorum hızlıca.
dört çıktı.
Sana da atıyorum.
Ver Blaze spawner'ı.
Aa, Yasin biliyor tam koordinat.
Yapma ya.
Gaz ikide bir sıkıyor.
Kılıç yaparsak oh tadından yenmez. O zaman sana biliyor musun?
Güzel mi? Çekiyoruz bir dakika.
Ah burada şey yokmuş.
Ama oyun yeter artık hani.
Mahmut neredesin? Sen cehennemde misin?
Cehennemdeyim, oyun dondu bir dakika.
Ölme. Geleceğim bak.
Aslansın, kaplansın, yaparsın.
Ne oluyor bana?
Ame öldüm.
Ah be.
Altın giysileri giymediğim için.
Şey falan bak.
Ay şuna gönderi iade yapmazsam ben bir şey bilmiyorum. Gel. Gel gel. Gel.
Neyse ben gidip dalıyorum ya. Ben dalıyorum Blaze'leri hiç.
Yapamadım. Ben bir şey bilmiyormuşum.
Hepsi
Eyvah.
Yine mi yatak patladı?
İkiniz de mi öldü yatak patlayınca?
Abi red startlayalım ya. Elmaslar gitti elmaslar. Bekleyin bekleyin.
Yok yok be. Hemen evet.
İnternetçim çeker misin lütfen? Ha? Teşekkür ederim. Allah'ım mı diyeyim en son, ne diyeyim? Neyse, lava düştüm.
Buram bitti.
Tamam hadi başladı.
Lan bir de beni öldürmek için fırsat kolluyorlar ya.
Mahmut buradaki pencereden daha kolay oluyor.
Neyi vereceğim? Abi riske atmayın şuranı ya.
Elmas kılıç nerede?
Çubuklarımla vuruyorum. Çok zaman.
Atlayamam. Timing. Vuramadı.
Al. Allah. Al.
Tam tam bu sefer yaptım.
Mahmut bir yerde daha altın var şeyde açık. Oha ama oha kardeşim be.
O açıktakini biliyorum, onları attım. A-
Pardon yatak değil. Allah ben solda geldim.
Ateş direnci çıktı da şey çıkmadı. Pearl çıkmadı.
Tam şeyi getirsene ateş direncini. Müsait gibiysen.
Getireyim istersen hızlıca.
Ya da ben geliyorum. Tam gördüm gördüm.
Ben gidip eşyalarımı alacağım.
Dört tane Ender Pearl attılar. Abi sekiz tane Ender Pearl attılar. Ender Pearl'leri aşağı attım. Ben gidiyorum şeyi kasılmaya direkt. Ateş direncini basıp öldürmeye başlıyorum.
on iki tane oldu ben.
Tamam çık sen direkt oradan. Kaç tane var Yasin sende?
Bende bir tane var.
Abi bir tane bir tane kaldı sadece, bir tane Blaze Rod. Ama on dokuz saniyemiz var. Hayır yeter de şey, biz yavaşız.
Aynen tam beş dakika varmış gibi devam ediyorum. Tam dünyaya gidiyor.
Dünyaya git gelmeye çalışıyorum.
Evet.
Topla yak hemen.
Abi hemen topla. Abi hayır burası tehlikeli.
Öldüm, benim eşyaları alsın biri.
Aldın mı kazmayı?
Kazmayı aldım.
Nereden aşağı inince çıkar?
Ya tahminimce şu taraftan çıkacak. İzleri filan at, yatakları atın, ben ejderhayı öldürmeyi deneyeceğim bir kere. Balta yaptım. Neyse balta da iyidir. Yay yaptım. Kalkanı giyerim şimdi. Tamam aldım yatağı, ben giriyorum. Üstümü kapıyorum Yasin, bekle. Kapadım.
Pardon, bir dakika şuraya geçeyim.
Benim ekranda bir şey gözükmüyor. Aa çıktı bizde. Abi araştırmaya başlayın. Aa bazen gizli duvarlar oluyor. Duvarları kırıyorum ben. Aa burada gizli yol var. Aa kütüphane var burada direkt. Aa şeyi buldum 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 buldum.
Not alalım.
Aa ismim gözüküyor. Sizin de gördüğünüz gibi süremiz bitti ama yine de biz ejderhayı öldürmek istedik. Ve nasıl ineceğini?
Ha?
Hayır.
Aa ucundan kaçmıştım. Ben şimdi oldu.
Ölme, ölme. İlk deneme olduğu için başarısız olduk. End'e gittikten sonra bu şekilde oyunun kolay bitmeyeceğini anladık ve yeni bir plan için kolları sıvadık. Yeni plan üç farklı aşamadan oluşuyor. Ben Deniz birinci planda olarak Bastion yağmalamaya gideceğim ve eğer Bastion'daki sandıktan yağma kılıç çıkarsa Yasin'e yardıma gideceğim. İkinci aşamada ise Crazy Fortress'ı yağmalayacak. Üçüncü ve son aşamada Yasin uyanık mavi biyomda Enderman kesmeye gidecek. Yağma kılıç çıkarsa ben de ona yardıma geleceğim. Tüm planı anlattığıma göre başarısız olduğumuz anlara geçelim.
Gözüktü. Aa beyni yok.
Tamam. üç bir başladı.
Kim vurdu bana?
üç bir başladı.
Ya.
Hayır ya, nasıl öldüm ya? üç bir başla. üç bir başladı.
Bakmamız lazım.
Ben bul.
Yanda bitirdim.
Hayır, öldüm. Ya.
Yapma. Yapma. Yapma.
Yani ya.
Demir almam lazım.
Abi on beş dakika oldu zaten, bitti bitti. Abi başlarım ya. Hop.
Portalın çünkü.
Ya. Bitti abi.
Ölüyorum. Nasıl ya?
Düştüm.
Oğlum kaç dakika
Yapamam.
Harbiden
Sıkı mı takmamışım?
Hayır ya.
Tamam mı?
Evet.
Aga be, harbi mi diyorsun?
Sahte onlar. Sen gerçek zannediyor muydun?
Ya gerçek zannetmiyorum da belki diyordum adam harbiden, harbiden yapıyordur o.
Ee, başlayalım mı?
Hazır mıyız? üç, iki, bir başla.
Hazırız. Bismillah. Hadi bakalım. Bir şey yok. yedi.
Decoy ile Dream.
Dream değil mi?
Doğru.
Koymasaydım ben.
Ne yaptın ya?
Hangi crafting'de kırarsam çünkü o şey olur. At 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 at.
Bak al al.
Tam tam tam.
Zaten yanına gel. Üç blok çık falan. Ben şöyle bir şey
Gel.
S M P bilmiyorum ki, kimse bir şey demedi bana.
e,
S M P yapacağız dediler ilk. Yapalım dediler yani. Sonra bir daha hiç kimse bir şey demedi.
normalde bildiğim şey. Emir, Emir.
Tamam devam et.
Bloğum bitti.
Harbi mi?
Demir yok mu lan? Yoksa biz mi çok öldük?
Yok ya, normalde beş çıkıyor. Biz ağlamayalım bence.
Kaç tane çıktı?
Geldim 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 craft. üç.
Ben yatak koyayım mı şey e, portalın önüne?
Koyarsan koy ya.
Ben de bir şeyler.
Ama geçen sefer son Ender Yasin çıktı.
Bulamadım mal. Bir de kapandık, bulamıyoruz.
Neyse daha fazla altın çıkması çok da işimize yaramaz yani. Bize en hızlı şekilde Ender Pearl atmaları lazım.
Çok da
En önemli olan o.
Enderman'lerden Ender Pearl çıkmalı.
Abi yukarı değil buraya abi. I am here. Blaze anlıyor musun beni?
Başlayacağım ama. Ya.
Blaze'in seni anladığını zannetmiyorum ama.
Benim ne yapıyorsun? Ben şurada.
İyi.
on dört tane Ender Pearl atmışlar ona göre.
<laughs> Allah bir tane lan. Çıldıracağım.
Bak. Bak lagdan blok koymadı.
Lan oğlum kaçma. Ya
Yağma iki çıkmış, ben geleyim mi?
Gel.
Abi yapabiliriz.
Ya abi bak, bakmadığımız şeyde de çıkar var ya.
altı tane Ender Pearl var zaten. Şu an Yasin sende kaç tane var?
bir tane.
İp çıkmış mı bana?
Yedi.
İp çıkmış, tamam.
Abi bu adamları kızdırmışım.
Yo.
Ya Ahmet geldim. Hemen hemen şey koyun.
Git abi. Hadi takas. Boom.
Ha takas zaten bitti benim.
Buyur abi. Aether seyahat. Bak Nether'ın içinde Aether seyahat.
Ben gidip şeyi kazmaya başlayayım mı? Siz gelirsiniz.
Sandıklarında demir yok muydu?
Yasin sende kaç tane var?
İki.
üç tane lazım. Direkt bir tane kessek üç tane falan çıkabiliyor. Abi direkt kes bir tane.
Çıkmıyor ki, çıkmıyor, çıkmıyor.
Abi iki tane iki tane. Oğlum Enderman kestiğin an çıkacak o.
Ya
Sen kes. Ha.
dur.
Çıktı mı?
Bilmiyorum abi.
Elmas kılıçla öldürüyorsun.
Ya zaten çıkmadı. Hiç çıkmadı. Abi. Yo. Bak hani çıkmadı.
Dur dur dur. Ya demir kılıç nereye?
Lan niye çıkmıyor?
Ölüyorum. Alın malzemelerimi, devam edin. Ben şeydeyim, dünyadayım.
Hayretine nerede o yağma kılıç?
Dur dur dur. Benim, benim ipim var.
Abi öyle bir şey, öyle bir şey olmuş.
Sende kaç tane var Enderman?
Çalış.
Üç tane.
Bir tane lazım. Kes sen de.
Çıktı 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 çıktı.
At bana, at bana, at bana gideyim.
Ha ha. Al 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 al, al şunları.
Ya Ahmet yatağı falan hazırla. Yatakları hazırla, geliyorum.
Biliyorum ben üç tane yatak da. Ha Mahmut abi, Mahmut abi sen beni ne sandın yani? Civatadan mı sandın?
Ahmet sandım.
Bir tane daha olsun, garanti olsun. E, son şeyim olmadı. Diğer speedrunlardaki gibi olmasın.
Yemeğim de yok ha benim.
Aa, keşke ipimi verseydim ya. Geliyorum geliyorum.
Kendime kill şey yapacağım.
Çukurun içine attım eşyaları. Yataklar at, yatakları at.
Ne yatağı ya? Bak bataklar da.
Ahmet'e dedim de Ahmet zannettim seni.
Mahmut'um ne kadar kaldı.
Abi ben Survivor şu an. Gel gel gel, neredesiniz abi? Hey.
Yatağı at sen yukarıdan. Attınız mı?
Attım. Attım. Hadi Allah'ın izniyle yapacağız.
Oh oh oh.
Yapma. Ne? Nasıl patladın oğlum?
At at at.
Dur, kalkan da vereyim, kalkan da vereyim, al.
At onu da at. Gelmedi maalesef. Bu bak.
Tamam, ben taş kılıç götürüyorum. Lan ben bunu ne yapayım?
Hadi ejderha pörçle artık, pörçledi.
Ben de gidiyorum. Direkt aşağı bodozlama.
Okey. Respawn oldu.
Lan. Lan. Vurma, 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 vurma. Vurma. Uh, yarım. Al. Arkadan vuruldum.
Öldü, öldü. Öldü. Aa, yaptık, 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 yaptık.
Ya abi.
Hayır ya, oğlum ya. Yemedim ya.
Bak oyunda gelemediğim tek şey biliyor musun? Tek run.
Harbiden yemin, ben de gelemedim.
Oğlum bitti ya lan.
Ulan bir dakika, ben gelirsem bana şey gelecek mi?
Ya o önemli mi şu an? O önemli mi şu an?
Oğlum iki yatakta patlattım. İki yatakta. Oğlum bu...
Ya.
İki yatak.
Ne becerdin oğlum?
Abi tek okta öldüren adam gibi yavaş.
Sonraki video rastgele eşya.